Hatay'ın Hassa ilçesinde bir evin bahçesine ekilmiş yetmiş iki kök Hint keneviri ele geçirildi. Tutuklanan zanlının kızını evlendirmek için kenevir ektiğini söylediği öğrenildi. Alınan bilgiye göre Hassa Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı ve Jandarma Dedektifleri tarafından uyuşturucu ile mücadele dahilinde yapılan istihbari çalışmalar sonucu Yukarı Karafakılı Mahallesi'nde ikamet eden C T isimli şahsın evinin bahçesinde kenevir yetiştirdiği, kubar esrar imal ettiği bilgisi alındı. C T'nin evinin bahçesinde yapılan aramada boyları yüz santimetre ile iki yüz santimetre arasında değişen yetmiş iki kök kenevir bitkisi ile doksan beş gram kubar esrar ele geçirildi. Gözaltına alınan C T'nin nişanlı olan kızını evlendirmek için kenevir bitkisi ekip yetiştirdiğini söylediği öğrenildi. Jandarmadaki ifadesinin alınmasının ardından adliyeye sevk edilen şüpheli uyuşturucu imal ve ticareti ile yasa dışı ekim suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ben hallediyorum.